Yağcılar Mahallesi Torunlar Ahşap Döşeme Fabrikası'nda, atölyesinde daha doğrusu yangın çıktı. Sabah saat yaklaşık olarak 10 civarlarıydı. 9.45-10 civarları. Ben evde çalışıyordum bilgisayar başında. İtfaiye arayın sesini duydum fabrika sahibinin babalarının Veysel Torun'u. O sesleri duydum. Evden koşarak çıktım ve itfaiye aradım o anda. Ben yaklaşık evden burası 100 metre anca var. 100 metreye gidip itfaiyeyle bir yandan konuşmaya çalışana kadar fabrikanın şu bölmesinin dibinde çıkan yangın başlara kadar sıçradı zaten. Ama neden çıktığını bilmiyorum. Hızlıca diğer bölmede vernik ve tiner olduğu söylendi. Hemen komşular falan da gelmişti o anda. Hepsini boşalttık. Onlar patlamadan onları en azından daha büyük bir faciadan kurtarmış olduk. Şu anda da zaten söndürme çalışması devam ediyor.
Ha, şey var orada. Daha şunlar da geldi. Fırın var.